Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bunun burası bitirdim, attım. Şimdi bunları yapayım. O bilekliğini keseyim. Bunu bunun içinde geçireyim. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 bir tane buradan alayım bu şişin üstüne. Diğer şişten bunu böyle yapayım. Bunu bir daha takayım. Bunu işleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bu sıraya geçtim. Bu diğer şişe. Bunu içinde geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 oldu. Bu da 7. 7. Şimdi buradan başlayayım. 3, bunun dibini yapayım. Sarı ipi alayım. Dolandırdım. 1, 6, 7, 8. Bu 3 tane oldu. 2 kere dolandırdım. Siyahı işleyeyim. Üçüncü dolandırdım. Siyahı işleyeyim. Attım arkaya. Siyah devam edeyim. Diğer tarafın 6 tane, 5 tane işledim. Siyah sade. Burada 10 tane kaldı. 10 tane. Şimdi sarı ipi alayım. Dolandırdım. 2, 3. Burada 7 kaldı. Bu 7'yi düz siyah işleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dolandırdım. Çevirdim. Bu baştaki işlemeden atayım. Şimdi 1, 2 oldu. 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. 6. Şimdi ipimi önüne attım. Siyah bir tane işleyeyim. Sarı ipi aldım. Arkaya attım. Önüne getirdim. Arkaya attım. 1, Arkaya öne attım, arkaya attım 2. Öne attım. Şimdi düz işleyeyim. Düz diğer tarafa geldimse sade siyah burasıydı. 1, ikinci sıradaydım. 2, üçüncü sıraya geçtim. Biraz yakın. İlk üçüncü, ikinci, 1, 2, üçüncü sıraya geçtim. 1, 2, 5, 6, 7. 7, üçüncü sıradayım. Bir tane sarı ipi aldım. Bir kere dolandırdım. Önüne attım. Siyah ipi işledim. Sarıyı arkaya attım. Bir tane siyah işleyeyim. Lila ipi aldım. Dolandırdım bir. Buradayım. Bunun dibini kurayım. Bu sıradan bu geli. Pembe lila geli. Dolandırdım. 2, 3. Şimdi arkaya attım, düz işleyeyim siyah. Düz işleyeyim. 1, 2, 3. 3 tane burada siyah işledim. Bundayım zaten dedim ya. Diğer tarafa geçtim. Pembe ipi alayım. Dolandırdım. Önüne attım. 1, 2, 3. Arkaya attım. Bir tane siyah işleyeyim. Şimdi sarı ipi alayım, buradayım. Son sıradır. Bir tane yapayım. Bir kere aldım, önüne dolandırdım, önüne attım. Arkaya attım. Siyah işleyeyim.
Şişimi taktım. İpi arkaya attım, bir oldu. O baştaki hiç işlenmiş. 2 3 4 5 6. Şimdi ipi arkaya öne attım. 1 2 3. 3 tane siyah işledim. Şimdi lilayı aldım. Burada ikinci sıradayım. Bu 3 oluyor, bu 2 oluyor, bu 1 oluyor. Lila ipi aldım, dolandırdım. Öne attım. Siyah işledim. Yanlış oldu burada. Yere arkaya atayım. Tersinden arkaya atayım. Öne attım, arkaya attım. Siyah işledim. Lilayı aldım, yine arkaya attım. Öne attım. Şimdi düz işleyeyim. Attım önüne 1 5 6 7 9 9 tane siyah işledim. Lila ipi alayım, bir tane oluyor. 1 2 3 4 5 6. sıra oluyor, bir tane oluyor. Lila ipi aldım, dolandırdım, öne attım. Arkaya attım. Burada kaç tane siyah işleni? 1 2 3 4 5. 5 tane siyah işledim. Şimdi bu bitti. Burası bitti. Bunu 1 2 3 4 5 6 7'den şey yapayım. 7, bunlar 7 olsun. 1 2 3 4 5 6 7 8'inden model kurayım bunu. O zaman bu kaçtır? 1 2. 2 tane işlemişim. 7'den ben model burayı kurduğum zaman size göstereyim. İkinciye geçtim. İkincisi 1 2. 7 tane işledim. 1 2 3 4 5 6 7. 3 3 4 5 6 7. 7 tane sade siyah işledim. Şimdi sarı ipi alayım. Dolandırdım. 1 2 3. Arkaya attım.
İşledim bunun da. Zaten bu da bu aynıdır. Bu da aynıdır. Dibini kurdum. Burayı işleyeyim sonra kesmesini. 7 tane düz siyah işledim. 7 tane düz siyah işledim. Şimdi bu üçüncüdeyim. Son şeydeyim. Zaten hepsi aynıdır. Şimdi sarı ipi aldım. Dolandırdım, önüne attım. Bir daha dolandırdım, oldu 2. Bir daha dolandırdım, oldu 3. Öne aldım. Oldu 4. 3 tane arkaya aldım. Şimdi düz işleyeyim. 7 siyah kaldı. Şimdi sarı ipi alayım. Dolandırdım, önüne attım. 1, 2, 3. İpi arkaya attım. Sarı ipi şimdi düz işleyeyim. Siyah düz işledim. Şimdi önüne atayım. Siyah ipi bir tane ters işleyeyim. Sarı ipi alayım. Şimdi ikinci sıradayım. Buradayım. Burada da iki tane. Sarı ipi aldım, dolandırdım. Arkaya attım. Şimdi siyah işleyeyim. Bir daha aldım, dolandırdım. Bir daha siyah işleyeyim. Oldu iki. Siyah, sarı ipi önüne aldım. Şimdi siyah düz işleyeyim. Arka, önüne attım ipi arkaya. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 siyah işledim. Şimdi bir sarı ip alayım. Buradayım, bu sondayım. Dolandırdım. Önüne attım. Siyah ipi arkaya atayım. Sarı ipi bir tane Bir tane siyah işleyeyim. Bir de pembe ipi alayım. Lila. Bunun dibini kurayım. Bir. Önüne attım. Bir siyah işleyeyim. 2, 3. Bitti. Geçeceğim.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 21 22 23. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 24. O taraf 24. Burada 10 kali 10. Burada iki tane beraber ali. Bir çeki 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Bu taraftan yine 2 ali bir çeki. Tersine döndü. Zaten terste de ipi bu taraftadır. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 oluyor. 10'uncudan hep 2 ali 1 çeki. Tamam. 5 6 7 8 9 10. 2 takı bir çıkarıyor ondan hep. Şimdi burasına geldi. Baştakini ali zaten onu her zaman hiçbir zaman işlemi arkaya attı. Şimdi 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu, 6, 7, 8, 9, 10. Ondan ipi, 9'dan ipi alıyor önüne. 2 ali bir çeki. Şimdi ip düzdür. Bunlar 6 tane olacak. 1 oldu. Şimdi baştakini aldı. İp zaten o tarafta 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 ali bir çeki. Şimdi diğer şiş çevireyim şişimi. Bunu baştakini alayım. İpi arkaya atayım. Yine işleniyor.
Son sıraya geldim. Şimdi bir attım arkaya. 2, 3, 6, 7, 8, 9, öne atayım. 2 alayım. Bir çekeyim. Şimdi bunu alayım bu şişin üstüne. Bunu iki alayım. Bir çekeyim. İki alayım. İki alayım. Bir çekeyim kesimidir. İki aldım. Bir de bu işimi bu şişin üstüne geçireyim. Bir daha iki al. Bir çektim. Bir de bu şişi alayım buraya. Son iki aldım, bir çektim. Bitti. İzlediğim için teşekkür ederim. Bir dahaki videodan görüşmek üzere.